Selamun aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Bayram abi hoş geldin. Aleykümselam.
Aleyküm. Evet. Aleykümselam abi. Aleykümselam Ömer abi.
Tekbir abi hoş geldin. Abi şu an gösteremem. Kitap okuyorum. Aleykümselam Gazi abi. Abi ne okuyorum ben? Önüme geleni okuyorum da. Şu an irade terbiyesi, Jules Bayot. Bize anlat, biz de bilgilenelim. Bir dakika abi. Ay Mehmet. Aleykümselam abi, hoş geldin. Abi şimdi bu kitap iradenin terbiyesiyle alakalı. Yani mesela biz neyde irade gerekiyor? Özellikle gençler için. Cinsel yönelimde irade gerekiyor. Mesela çalışma konusunda irade gerekiyor. Sabır gerekiyor.
Tembellik konusunda irade gerekiyor. Sabah kalkma, düzen, disiplin bunlar konusunda hep irade gerekiyor. Yani hayatın birçok alanında bir ders yapıyorsan irade gerekiyor. Evliysen, ailen varsa onlar için onlarla zaman geçirme noktasında irade gerekiyor. Sabır gerekiyor. Çocuğun varsa onun yaptığı yanlışları düzeltmek için irade gerekiyor, sabır gerekiyor. Yani bu genel bir kitap abi. Genel bütün hayatın her alanında gerekli olan iradenin nasıl yapılacağını ve nasıl kullanılacağını sana detaylarıyla öğreten bir kitap. Jules Payot, İrade Terbiyesi. Yani kaba hatlarıyla bu şekilde. İnce detaylara girecek olursak onu zamanımız kaldırmaz abi. Zaten bir sigaralık yayın açtım. O arada bunu okuyayım dedim. Ki sadece benim konu başlığım bu değil ya. Benim birçok kitabım var. Yok, sabır başka bir şey Gazze abi. Sabır çok çok başka bir şey. Was ist das? Bu nedir? Bu kitap İbrahim abi hoş geldin. Yazarı Jules Payot. Yöntem nedir? <clears throat> Ya aslında yöntemler belli. Yani diyelim mesela sabah kalkmayı irade haline getireceksin. Yani sabah kalkmak istiyorsun. Sabah kalkmayı irade haline getireceksin. Sabah kalkmayı irade haline getirmek istiyorsan tek bir örnek. Kendine sabah kalkacak, seni motive edecek önemli bir sebep bul diyor. Mesela önemli bir sebep. Mesela benim için önemli bir sebep şu an beni sabah kaldıran süt alacağım. Birazdan çıkıp süt alacağım. Makineden 2 kilometre, 2 kilometre, 3 kilometre bisiklet süreceğim. Geri geleceğim 3 kilometre. O bisikletle gidip o sütü alacağım ve yoğurt yapacağım. Ev yoğurdu yapacağım. Ve oğluma yedireceğim ve kendim yiyeceğim. Gastritim kendi sağlığım için. Bu mesela beni sabah kaldırıyor. Şu an 3 saatlik uykuyla duruyorum. Umurumda bile değil. Yani bir sebep bul diyor. Tek bir örnek. Bir sebep bul diyor. Sabah kalkmak istiyorsun. Bunun için irade gerekiyor. İrade gösterebilmek için kendini motive edecek bir sebep bul. Bu herhangi bir şey olabilir. Senin için önemli olan bir şey olsun ama. Aleykümselam abi. Abiler ben şimdi duşa giriyorum. Ondan sonra çıkış yapacağım. Allah'a emanet olun. Belki bisikletle giderken bir yayın açarım. Mesela sabah namazı benim için çok önemli. Öldükten sonra ebedi söz konusu sebeplerin babası. Ama mesela kalkamıyoruz. Kitap ne diyor?
Bunun gerçekten önemli olduğunu sana hatırlatan şeyleri, mesela diyelim o şey sohbet mi? Mesela diyelim o şey kitap mı? Mesela namazın sana devamlı önemli olduğunu, yapmazsan cezalandırılacağını, yaparsan ne kadar büyük mükafatların olduğunu sana devamlı hatırlatan ya sohbet olur ya bir arkadaş olur. Devamlı onunla meşgul ol. Devamlı onu dinle. Devamlı o arkadaşla sohbet et. Devamlı namaz kılan kişiyle beraber ol. Süt yerine sabah namazı olabilir kardeşim. Evet, olabilir. Doğru söylüyorsunuz. Bu kitabın eksik tarafı nefisten ve iblisten haberi yok galiba. Nefisten, yani dini bir kitap değil ama dini açıdan da açıklamalar yapıyor. Yani nefs, ya bunu şimdi biz zaten Müslüman olduğumuz için nefsi terbiye yollarını ya da şeytanla baş etmenin yollarını biliyoruz. Hani şeytanla biz baş edemeyiz. Şeytan Allah'ın bir köpeğidir. Aynı bir insanın nasıl bir köpeği varsa şeytan da Allah'ın köpeğidir. Biz o köpekle uğraşırsak baş edemeyiz ama sahibine al şunu başımızdan dersek adam gel buraya der köpeğine, gider. Aynı şekilde Allah'a da dua edeceğiz. Şeytanı bizden uzak tutması için bir nefisle de baş etmek için tabii bir takım yollar var. Bir sürü yollar var. Yani bunlardan en güzel yol kendini devamlı ilimle meşgul etmek. İlimle doldurmak, sohbetlerle doldurmak, devamlı sohbetler dinlemek. Özellikle hangi konuda zayıfsan, hangi konuda eksiksen o konu üzerinde yoğunlaşıp o konuyu halledene kadar başka sohbete geçmemek. Diyelim namazdan mı dertlisin? O zaman namaz sohbeti dinleyeceksin. Sürekli bir şekilde. Yani ta ki o namaza oturtana kadar. Namaz sohbeti dinleyeceksin. Kitap mı okuyorsun? Namaz kitabı okuyacaksın. Arkadaş mı tutuyorsun? Namaz kılan arkadaş tutacaksın. Namaz kılmayan arkadaşlara hani mecburiyet olmadığı takdirde, zaruret olmadığı takdirde keyfi olarak asla yanaşmayacaksın. Çünkü senin derdin namaz kılmak. Sana namazı hatırlatan şeylerle meşgul olacaksın. Asla yana bele sapmayacaksın. Oyun oynayacaksan namazla ilgili oyunlar oynayacaksın. Yani kitap bunu söylüyor.
Senin gibi. Selamünaleyküm, aleyküm selam abi. Ya şimdi hani caiz değil, caiz, biz buna karar veremeyiz. Bunun kurumları var, fetva kurumları var. Bunlara bunlar karar verir. Bunları bunlar söyler. Ama biz avam Müslümanlar olarak, bunları dinlemiş kişiler olarak en azından onların ağzından şunu diyebiliriz. Bizim dünyamıza ya da ahiretimize faydalı bir şeyse, yani dini kıstaslar, dini çizgileri aşmamak suretiyle bunu kullanabiliriz. Örnek, mesela diyelim açsın, ölüyorsun, öleceksin, ölecek durumdasın. Ölmeyecek kadar domuz eti yemen caiz olur. Kimse tarafından sevilmemek nasıl bir duygu? Bakın arkadaşlar, bu sevgi işini bazılarınız çok büyütüyor. Birilerinin sizi sevip sevmemesi önemli değil. Önemli olan sizin bu hayatta ne kadar doğru gidebildiğiniz. Eğer bir Müslümansanız Allah'ın sizi sevmesi. Eğer vicdan sahibi bir insansanız gece yatarken başınızı yastığa koyduğunuzda gece yatarken vicdanınızın size hesap sormadan başınızı yastığa koyabilmeniz. Yani bu size yeter. Hani birilerinin sizi sevmesi, birilerinin size sövmesi çok önemli değil.
Yani şeytan, iblis, dışlanmış, kötü olan bir şey. Hani biz onu orada bir olumsuzluk ifadesi olarak kullanmadık aslında. Çünkü köpek de aslında değerli bir varlıktır. Kıtmir vardır mesela. Kıtmir de değerli bir varlıktır. Kıtmir'e biz hakaret etmiş oluruz. Ki kıtmir seviyesinde olamayacak insanlar var. Olamayan insanlar var. Biz orada köpeğe bir hakaret olarak değil, sadece olayın nasıl yapılacağını kolay anlayalım diye bir örnek olarak söyledik. Yoksa ne bir köpeğe bir hakaretimiz var orada, ne de haşa Allah'ın dinine, Rabbimizin dinine. Evliyim abi. Var. Ellerinden öper, bir tane oğlum var. 8 aylık. Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Vallahi yayının bu kadar artacağını bilmiyordum ama bana fark etmez. Ben bir sigaralık diye açtım. Hatırınıza bir 10 dakika daha fazladan durdum. Şimdi benim sorumluluklarım var. Saat 6 oldu. Duşumu alıp süt almaya gitmeliyim. Çünkü yoğurt yapacağım. Bugün yoğurt günü. Hepiniz hakkınızı helal edin. Belki bir dahaki yayında görüşürüz. Belki görüşemeyiz. Allah'a emanet olun.